Can Tolunay Ören gelsin.
Genel olarak gündem şu yamuk parmağı. Ama Twitch'e de taşmış bugün. Kimileri konuşuyor ayağımın klaslı hakkında.
Ne diyorsun Furkan? Kurtlar kocadı mı?
Estağfurullah abi. O köpeklerin haddini bilmezliği.
Bunlar şaşırmış. Bir kurt köpek sürüsünün önüne düşer, hepsini yönetir. 1000 köpek bir kurdu yönetemez. Bırak kurdu köpeği, çakal yalnız kaldık Furkan!
Oğlum çok izliyor, çok izliyor. Biraz da futbol izlese de futbol öğrense. Bir sahada karşıma çıksa. İki büklüm bıraksam. Bak Kurtlar Vadisi izlemiş. Racon öğrenmiş. Biraz da Metospor'un maçlarını izle. Futbol öğren Tolu. Yerim seni.